Sigara, alkol ve uyuşturucudan kurtulmak için meditasyon. Bir göl hayal edin, dünyanın en pis gölü. Şehrin bütün kanalizasyonları bu göle dökülüyor. Sazlar çıkmış ve pis bir göl. Gölün kenarında bir kertenkele. Gözleri kapalı. Bakın, burnunda bir mandal var. Hani elbise asmak için kullandığınız türden. Ve pençeler arasında ölmüş bir balık var. Kertenkele gözleri yumuk, burnu tıkalı. Bu halde pençeleri arasında tuttuğu balığı ısırıyor, yiyor. Bu balığın üzerindeki pislikleri belki görüyorsunuz çünkü yan taraftaki fosetik çukurdan alınmış, yakalanmış. Hayal edin. Belki içiniz parçalandı bu görüntüye. Ne kadar pislik şey yiyor diye. Önce şöyle yapın. Gidin kertenkelenin burnundaki mandalı kaldırın, burnu açılsın, o pis kokuyu alsın. Sonra bir çubukla onun göz kapaklarına dokunun, gözlerini açsın. Balığın ve o pis gölün kokusunu duysun, gözleri de görsün o pislikleri. Ve midesi bulansın, kussun orada. Ha. Ve balığı bırakıp kaçıp gitsin oradan. Tertemiz bir nehir buluncaya kadar kaçsın. Kertenkeleler hızlı koşar. Ve gitsin, o derede yıkansın. Öyle bir kussun ki bütün bağırsakları temizlensin.